Merhabalar, gene geldim. Evde temizlik günümdü bugün. Temizlik yaptım, camları sildim. Ramaz bayrama hazırlık yapıyorum. Biraz bahçede çiçeklerime bir bakayım. Küçücük bir bahçe. Oh, iftardan sonra artık çay içeceğimiz yer. Kahve veya çay. Tertemiz oldu. Güneşi görünce insan, güneşi görünce tertemiz her şeyi hazırladık. Camlarım da tertemiz olmuş. Mis. Mis gibi olmuş. Harika. Ay şunları da bak sildim. Ay soğanlarım nasıl da çıkmış. Ay canlarım benim. Hadi birazcık daha büyüyün. Sulayayım sizi akşamüstü. Maydanozlar. Ölü gibi geliyorlar sanki dersin. Ama çıktılar. Ölü gibi, her şey ölü gibi geliyor. Toprak besinsiz herhalde. Şuraya da ektim ama bu büyümedi. Burada neydi onun ismi? Bunlar da terelerim. Reyhan tere. Bunlar tere. Ne kadar büyümüşler. Çok da sık yapmışız bunları. Aşırı sık. Aşırı sık olmuşlar. Bunlar ayıklanır mı acaba? Çok sık cılız olacaklar, bir şey değil. Tereler de öyle. Cılız olacaklar. E, çiçeğin de mevsimi geçiyor artık canım benim. Canım çiçeğim. Mevsimi geçiyor. Lahanalar ne alemde? Lahanaları temizlemedim. Diplerini kazıyacağım. Aslında işim yapıyordu da. Lahanalarım hemen yaprak açmaya durdular. Kara lahana her yerde büyür, kurban olduğum Allah. Biz lahanasız duramayız. Trabzonlu olduğumuzu hemen belli ederiz. Karadenizli'nin lahanası olmadan olur muymuş?
Bizim sembolümüz. Bak ne kadar büyümüşler. Açmışlar, resmen yaprak açmışlar. Burası da öyle. Aa, canlanmışlar bunlar ya. İki yaprak daha açsın, kırı, şey edilir, sarma yapılır. Evet, eşim kazımıştı kolunu kırmadan önce. Kazımıştı o gün orayı. Kıyamam. Yapacak bir şey yok. Lahanalar. Lahanalar artık eskilerini de kırıyorum. Böyle kırmam lazım bunları. Kırdım mı güzel gözüküyorlar. Ama zamanım yoktu. Bugün çok temizlik yaptım. Çok yoruldum. Aşırı yoruldum artık. Hep de, hep de iş yapamam. Ben emekli kadınım. Yaşlı bir bayanım. Kabul etmem lazım. Ha, bak tertemiz oldu dipleri. Evet. Lahanaların dipleri kırıl, e, yaprak. Lahanalar toplayacaksın çürüklerini ki büyük büyüsün, altlarını kıracaksın ki lahana öyle açarmış, kara lahana. Anneciğim öyle derdi. Normalde de öyledir. Kıracaksın ki toplayacaksın altlarındaki çürükleri, ziyan olmasın lahanalar. Atsın yaprakları. Ee, küçük bahçem var da yetiyor gerçi. Ektiğin zaman yetiyor, çok şükür Allah'a. Yetiyor. İnsanoğlu iki kişi oldu mu ne yiyeceksin ki? Çok güzel oldu. Bak kırdım onları. Ne kadar güzel oldu. Diplerini bir de kazımam lazım. Eklemem lazım. Bir ara ekleyeyim onları. Havanın sıcaklığından şimdi bunlar açarlar. Bir iki gün daha açar. Bunlar kocaman olurlar. Bunlar bir iki gün daha açarlar. Vallahi karaymışlar da sanki dersin çiçek açacaklarmış gibi. Tomurcuklanmışlar. Allah Allah.
Bu da öyle. Kremişler Allah canlandılar. Ya biz incir ağacı alacaktık. Bunlar artık büyürseler iyi. İsviçre'den gelen tohumlarım. Görümcem göndermişti. Maydanoz. Ama niye böyle oldular? Çok şey oldular. Ölü gibi. Toprağından mı acaba, hazır toprak mı serpsem üstüne, onu da bilmiyorum. Toprak herhalde çok sert geldi. Bu sene çiçeklere daha başlamadım. Gidip almadım çiçek. Evde de var. E, soğanlar büyürler. Artık soğana pazardan da soğan parası, soğan almayız. Şurada laleler vardı. E, bak büyümediler. Herhalde sümüklü böcekler yedi laleyi. Evet. Oradakiler de öyle. Aa, o da şey çıkmış. Frenk üzümü. Aa, canlanmış. Ay canım benim. Yeter sen canlan. Canlanmış bu. Bir tane daha vardı. Ligarba. Yaban mersini vardı da tutmadı. Onu artık bir daha alayım, kökleteyim. Belki burada şey yapmıyor. Çok rüzgar ve denizde olmuyor. Ama geçen sene frenk üzümünde olmuştu. İnceydi ama olmuştu. Güzeldi. Tatları. Ay canım benim. Bak hep tomurcuklanmışlar. Dipten de şey vermiş. Kıyamam. Evet. Güllerim, güllerim çok ölü büyüyorlar. Bir daha do- herhalde budamam lazım. Onları da geçti mi zaman onu da bilmiyorum. Başka gül almam gerekiyor herhalde. Bunlar çok bu da rüzgardan mı, denizden mi acaba büyümüyor ya. Burada çok büyümüyor işte. Evet. Şey de öyle, zeytin ağacı da öyle. Kuzum benim, niye büyümüyorsun? Hiç çiçek bile açmamış. Zeytin bilmem şimdi mi açıyor. Kocaman oldu. Dört seneli oldu. Dört beş yaşında. Ama hiç zeytin, bir tane zeytin verdi geçen sene. Bu sene hiç çiçeği de yok, bir şeysi de yok. Olmayacak herhalde, bilmiyoruz artık. İnşallah olur.
Olma değil, ağaç olarak. Ha bak laleler burada tek tük büyümüşler. Ama hep sümüklü böcekler yiyor. Laleleri hep sümüklü böcek zaten şeye çok gelir. Burada var benim yıldız çiçeklerim var da daha çıkmadılar topraktan. Daha toprak tam ısınmadı herhalde. Toprak ısınsa iyi olurdu. Komşum bir her taraf temizlendi, güzel oldu. Ay. Toprağı eştim mi, yıkadım mı tertemiz oluyor. Ee, komşular yok. Komşular yok. Komşularsız kaldım. Evim de temiz oldu ya. Camları sildim. İçim rahat etti. Oh mis gibi hava var ya, mis. Tertemiz. Her taraf. Her taraf şey içinde. Mis gibi oldu. Sümüklü böcekler bile düştüler aşağıya. Yıkadım. Komşularım bayramdan sonra gelecekmiş komşular. Bayrama geleceklermiş. İyi olacak benim için de. Kapıların önünde. Ee, bak çiçeklerim de burada gözüküyormuş benim, burada küçüklerim. O yanda daha küçüklerim de var. Ay annem. Canlarım benim, çiçeklerim benim. Evin neşesi onlar. Ama orada kaktüslerim var çok hem de. Aşırı fazla olmasını da istiyorum. Olmuyor. Olmuyor. Herkes şeyde. Bugünlük bu kadar yeter.